Arkadaşlar hepiniz kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün önemli bir konu için buraya toplanmış bulunmaktayız.
I spend the time on I drive these brothers crazy. I do it on the daily. They treat me really nicely. They buy me all these ices.
Arkadaşlar az önce canım çikolata çekti ve bakkala gittim. Tamam, bizim bir tane bakkalcı amca var, onun yanına gittim. Dedim ki amca bana çikolata ver. O dedi ki al dedi, verdi böyle. Tamam aldım böyle, açtım yiyorum falan. Ha parasını vereceğim. Dedi ki adam 5 lira. Dedim abi çikolata bu nasıl 5 lira olabilir? En son 2 liraydı bu dedim. Dedi ki zam geldi. Arkadaşlar ben de dedim ki madem çikolata 5 lira olmuş, paramız bile yetmiyor artık, çikolata fabrikası açmaya geldik. Umarım hoşunuza gider, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Artık başlayalım çünkü gerçekten aşırı heyecanlıyım. Çikolata fabrikası açmak benim çocukluk hayalimdi. Çünkü çikolataların içine yüzmek istiyorum açıkçası. Buraya tıkladım ve Emirhan Gülhan'ın, buraya tıkladım ve Emirhan'ın Tycoon'u açılmış bulunmakta şu anda ve burada Tycoon'umuzu başlatan bedava bir dropper'ımız var ve bu şimdi çikolata mı verecek bana? Allah oğlum mavi bir tane yün veriyor bu. Bu nasıl çikolata la? Kanka bu çikolata mı şimdi? Ya Allah'ım ya. Arkadaşlar bizi dolandırmışlar galiba. Bir dakika, 25 dolar oldu bu arada. Şu ikinci dropper'ı da alayım. Umarım bunlar ileride çikolataya dönüşüyordur. Aa, biri çikolata istiyor. Kanka hangi çikolatadan istiyorsun? Bitter çikolata istiyor. Bitter'e tıkladım ve verdim. Oha çok güzel. Arkadaşlar insanlara çikolata vereceğiz. Tamam, ne istiyor kanka? Sütlü beyaz bir çikolata istiyor. Sen de al kanka. Oo. Ben burada dururum la, sabaha kadar millete çikolata veririm. Bu bayağı sağlam para getiriyor galiba arkadaşlar. Baksanıza 50 dolar 50 dolar veriyor lan bu. Bunlara böyle hizmet edelim. Bunlar 50 dolar veriyor. Kanka tamam, şimdi bir 280 dolarım var ki şuraya girip şu dropperları bir toplamak istiyorum. Şunu bir alayım bakalım ne oluyor lan. La bu neyse bir yüklenme şekli. 400'e. Oha arkadaşlar 400 dolara upgrader alıyoruz. Hemen şurada upgrader'ımızı da alalım. Paramız varken 300 dolar var ve 2500 dolara yeni dropper istiyor. Yuh yani, oha yani. O zaman 350 dolarda şu duvarları alalım ve ben hizmet vermeye geri gidiyorum kankam. Sen ne istiyorsun? Oo kanka sen biraz zengin bir adama benziyorsun. Bana birazcık para ver. İnsanlar 50 dolarda çikolata satıyoruz arkadaşlar. Az önce ben çikolata 5 lira olmuş diye sinirlendim. Adamlar 50 dolarda satıyor. <laughs> Al kanka sen de bunu al kanka. 50 bile değil lan, galiba 70 dolara çıktı. Bir dakika. 500 dolarımız var. Şunu verdim. Arkadaşlar 70 dolara satıyor. <laughs> Ulan birazcık insanları kazıklıyor olabilirim ama yapacak bir şey yok kankam yani, bu da doğanın kanunu. <laughs> Sizi kazıklamazsam kimi kazıklayabileceğim ya? Arkadaşlar 1500 dolarım var. 1500 dolara bir şey var mı? Hiçbir şey yok. Ben en iyisi birazcık da şunlara hizmet vereyim. Al kankam, al kankam. Sen yeter ki çikolata iste ya. 70 dolara gel sana çikolata kazıklayayım ben size ya. Vallahi sabaha kadar burada insanlara çikolata verebilirim. Oho ablamız geldi. Abla ne istiyor? Sütlü çikolata istiyor. Al abla sen de. Sütlü değil lan bu. He sütlü kakaolu bu. Bu sütlü, bu da bitter çikolata, tamam. Ne istiyorsun? Bu sadece sütlü istiyor mesela. Al kanka beyaz çikolata. Bu arada paramız birikti mi arkadaşlar? Upgrader bir tane daha dropper için 15.000 dolar istiyor lan. 15.000 dolar da az para değilmiş ya. Ama ben bunu almak istiyorum 15.000 dolara. Ve 15.000 dolarım oldu. Geliyorum. Of var ya, mükemmel olmuyor mu ya? 35.000 dolar mı? Yok artık ya. Bu arada suyunu çıkartmaya başladınız he. Çok pahalı lan bunlar. Ya arkadaşlar madem şunları falan alayım ben ya. Duvarları muvarları alalım. He şöyle ya. Bir dakika, buraya bir tane çalışan. Oha bu ne lan, uzaylı bir abi gelmiş. Abi sen ne bekliyorsun abi? Sen astronotsun ya. Sen daha uzaya gideceksin ya. Aa bak bir tane daha geldi. Al abi al al al.
Yalnız bir şey diyeceğim. Ay, yani siz Mars'a gitmiyorsunuz. Mars'ta ne yapacaksınız? Çikolata abi orada erimez mi ya? Erir galiba orada uzayda. Neyse bunun da bir araştırmasına bakacağız. <laughs> Arkadaşlar şuraya bir 3000 dolar para bağlamak istiyorum. Açıkçası umarım çöpe gitmez. Çünkü ben şurayı sanırım çalışan gelecek bir tane. Bu ne lan? Bu muydu oğlum ya? Hiçbir işime yaramaz ki bu dolap benim. Ya kanka Allah seversen ya. Allah seversen ya. Ulan ben dedim galiba çalışan gelecek oraya ya. Dur bir dakika, şu pencerede falan. Şu dış çevreyi bir tamamlamasak mı ya? Bence bir tamamlayalım şu çevreyi artık ya. İnsanlar gelip içeri dalabilir her an yani. Yalnız sağlam para kazanıyorum ha. Hiç fena değil. Şuradan bir de kılıcımı alayım arkadaşlar. Hırsız falan gelirse şuradan şöyle kılıcımı elimde dursun yani. Ne olur ne olmaz. Şöyle hemen hemen birisine sokabilirim bu kılıcı. Vallahi billahi eğer hırsız gelirse bittiniz yani. 3000 dolar da şunu alayım. Kasa masa geliyor, mutfak geliyor da kanka bunlar bizim hiçbir işimize yaramaz. Bana çalışan nerede? Şurada birisi çalışsın ya. Ben bununla mı uğraşacağım ya? Vallahi billahi saçmalık. Koskoca çikolata fabrikam var ve burada insanlar çikolatayı ben satıyorum. Buraya bir tane kasiyer lazım arkadaşlar. Burada çalışmak isteyenler varsa yorumlara abi çalışmak istiyorum yazsın. Ve haftalık maaşınız da 50 Robux. 50 Robux haftalık. Daha ne lan, oha yani. Ben bile haftalık 50 Robux alamıyorum yani. Eğer 50 Robux maaşı çalışmak isteyen varsa yorumlara yazsın ve abone olsun ve like atsın. Onlara seçeceğim ben yorumlardan. Hadi bakalım. Arkadaşlar bayağı fazla paramız birikmiş. Gelip son dropper sanırım. Allah kahretmesin. Son dropper da değilmiş. Oha bu upgrader'mış. Tamam, upgrader bayağı iyi, bayağı iyi. Ulan iyi ki dropper değilmiş ya. 35.000 dolar vermiştim. Tamam, dropper'dan ziyade upgrader bizim için daha önemli. Baksana daha yeni 20.000 dolar aldım. Tekrar 15.000 dolar birikmiş. Yok artık ya. Fena para birikiyor. Peki bir şey diyeceğim. Biz bunları verdiğimizde hala 75 dolar mı kazanıyoruz? Arkadaşlar hala 75.000 dolar kazanıyoruz. Bununla uğraşmaya bile değmez ya. Ama madem para beklerken yani neyse tamam hadi çalışan birisine 50 Robux vereceğim. Tamam hadi bendensiniz oğlum ya. Arkadaşlar şu anda köşeyi dönmüş bulunmaktayız. Çünkü şuraya 65.000 liralık son dropper yani son upgrader'ımızı aldım. Ve gelen parayı bakın 30.000 dolarım verdi, tekrar 30.000 dolar birikti ve yani saniyede bir 3000 5000 dolar <laughs> geliyor. Çok iyi lan, aşırı zenginim. Tamam şimdi şunları bir bitirelim artık arkadaşlar. Çünkü şu ilk kattan artık kurtulmak istiyorum ve çikolatalar geldi. Tamam güzel. Güzel güzel. Bu ne? Galiba <laughs> uçabilme şeyi geldi. Tamam gayet iyi. Bu neymiş? Bu plant. Çiçeklere 25.000 dolar verdim. Allah'ım ya delireceğim ya. Neyse çiçekler çiçeklerdir arkadaşlar. Bir tane çikolata verelim şuradan, devam edelim sonra. <laughs> 90.000 dolar daha birikmiş. Hemen şurada merdivenleri bir alıyorum arkadaşlar. İkinci dolara da 80.000 dolar verip ikinci katı da satın aldım. Gayet iyi. Şurada 80.000 dolara bir tane hız veren şey var arkadaşlar. Onu da bir almak istiyorum. Geç shift'e bastığımızda da hızlı koşabiliyormuşuz. Gerek var mı buna açıkçası? Şu anda çok da gerek yok. Biz en iyisi ikinci kattaki dropperları alalım arkadaşlar. Boş ver şimdi onu. İkinci kattaki dropper 150.000 dolar. Oha ya. Ya bu çok pahalıymış.
A few moments later.
Arkadaşlar tahminlerime göre şu anda dünyanın en zengin çikolatacısıyım. Şu an çikolatacı ve dünyanın en zenginiyim. Abi şuradaki tüm upgrader'ları ve tüm dropper'ları neredeyse bitirdim. Bunlar birazcık uzun sürdü. Ama son bir tane upgrader kaldı ve 12 milyon para istiyor arkadaşlar. Ve şu andaki para akışını görmeniz lazım. Mesela aldım şu an, tamam bak. 6.000, 11.000, 17.000, 100, 100, 180.000 pardon ne 17, 190.000. Yani böyle ay 1 milyon oldu. Burası bir artış. <laughs> Oğlum inanılmaz hızlı bir şekilde artıyor ve bunlardan hala 70 lira kazanıyorsak kafayı yerim artık yani.
Oo, tıklayamıyorum. Oo, lan çikolata satışını mı kapattık artık? Arkadaşlar galiba buradan satış yapamıyorum ben artık ya. Ben mükemmel bir patron olduğum için galiba artık ben yapamıyorum. En iyisi çalışan aldıktan sonra bakarız buraya. Şimdi 12 milyona son upgrader'ımı da almak istiyorum ve artık şu dükkanı bir güzelleştirmem lazım arkadaşlar. Şu üst kata bir bakın ya. Duvar bile yok ya. Ve galiba son upgrader'ımı da 12 milyona verip aldım arkadaşlar. Ve şu anda sanırım upgrade ile alakalı hiçbir şey kalmadı. Şimdi şu çikolata duvarlarını bir alalım. Bu ne rafmış 4 milyon, tamam. Şu duvarlarımızı bir alalım 500K'ya, tamam. 2 milyona pencereler var. Her şey çok pahalı. Oo, gaming bilgisayar alabiliyoruz 1,5 milyona. Bir dakika, bu ne alaka bilmiyorum. Şimdi şu bir dakika, şu çikolatalar ne işler? Ben şu çikolataları anlamadım bir yani. İçinde bir şey mi var bundan acaba? Bilmiyorum valla. Galiba çikolata fabrikası olduğumuz için böyle kutular falan gerekli galiba arkadaşlar. Burada şuraya karşıya atlayacağız ya, saçmalık. Pencerelerimizi alalım. Raf dediği üst kat galiba. Üst katımızı da alalım, çatımızı. Yine para bitti. Fakat inanılmaz hızlı bir şekilde para kasıyorum ben. Abi fabrika süper olmadı mı ya? Fabrika gerçekten çok hoşuma gitmeye başlıyor şu an. Ve inanılmaz hızlı bir akış var arkadaşlar. Para akışı. Yemin ediyorum zengin oldum ya. Ve gaming bilgisayarımı da alıyorum 1,5 milyon verip ve gaming bilgisayar geliyor. Abi klavyenin geliş şekli. Bu mu gaming bilgisayar? He tamam, daha gelmeye devam ediyormuş. <gasps> Abi şuna bakın. Daha gelecek mi kanka? Oturabiliyoruz. Oyun oynayabiliyoruz mu acaba ya? Abi şu klavyeye falan bakın, mouse'a bakın. Anda kasada geldi. Anakart falan var içinde. Oğlum ne güzel yapmışlar lan bunu. Oğlum çikolata dükkanındaki bilgisayarıma bakın arkadaşlar. Yemin ediyorum harika ya. 3 tane kocaman monitörüm falan var. Daha bilgisayara ekran kartı falan geliyor. Hoparlörler geliyor ve masada şu anda geldi. Abi şuna bak. Mükemmel vallahi kafayı yiyeceğim ya. Efsane yapmışlar bak bu kısım. <laughs> Abi şuna bakın, monitörlerin arkası falan bile var. Çok iyi olmuş. Burayı aşırı beğendim arkadaşlar. Şimdi gelip 100.000 dolara geldim. Çiçeklerimizi satın aldık. Gayet güzel ve kulaklığım kulağımda takılı kalmış. <laughs> Kulaklığım da kulağımda takılı kalmış. Şu anda sanırım 12 milyon da param oldu. Yapacak bir şey kalmadı mı? Kanka sen de şunu al bakayım bir. Oğlum ciddi misiniz lan? Gerçekten yapacak hiçbir şey kalmadı mı lan? Aa, bitti galiba arkadaşlar fabrika. Bir dakika, fabrikanın dışını görmem lazım. Bir dakika, dışından nasıl görünüyor acaba? Ve fabrikamız sonunda sona ulaştı arkadaşlar. Ve şurada bir tane abi var ve bu abi hala hiçbir şey veremedim ya. Gerçekten inanılmaz. Ve Rebirth tuşu gelmiş arkadaşlar. Şu anda yeni gördüm. Rebirth'e bastım, acaba ne olacak? 12 milyon param var. Dur bir dakika, son kez şu paramı da alayım da arkadaşlar. Tamam, 17 milyon param var. Rebirth'e bastım şu an. Ve her şey sıfırlandı. Ciddi misiniz le? Bu muydu oğlum ya? Ama yani Rebirth'ün bir anlamı olması lazım değil mi? Her çikolata 5 dolar veriyor. Hala her çikolata 5 dolar veriyor. Allah kahretmesin ya. Boşta yere gitti fabrika ya. Neyse arkadaşlar, ben o fabrikayı tekrar sıfırdan kuracağım. Merak etmeyin. Çikolata benim işim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer bu serinin devamını istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de gerçekten şu sıra izlenmelerde ve mükemmel bir like sayısında düşüş var arkadaşlar. Neden bilmiyorum. Yani like atmayı ve abone olmayı gerçekten unutuyorsunuz. O yüzden hatırlatıyorum sürekli. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.